Ee, hoş geldiniz tesisimize. Sivas Spor'un U on iki Futbol Cup turnuvasına davet edildik. Zaten Sivas Spor'a Eymen Yurtçu'yu vermiştik biliyorsunuz. iki bin dokuz doğumlu oyuncumuz futbol akademimizden yetişti. Onu Sivas Spor'a iki sene önce göndermiştik. Ee, geçtiğimiz günlerde profesyonel sözleşme imzaladı ve Süper Lig'de A takımla birlikte sezon başından beri çalışmalarına devam ediyor. İlk Trabzonspor maçında da kadroya girmişti Bülent Uygun Hoca. Ondan beklentisinin çok olduğunu söylüyor. Ancak dün e, talihsiz bir haber aldık. Eymen dizinden bir sakatlık geçirdi. Biraz uzun süreli bir sakatlık e, süreci olacak. Ama e, Sivas Spor konuyla ilgileniyor. Gelecekte çok ümit beklediği, milli takımlarında takip ettiği bir oyuncumuz. Biz de onunla gurur duymaya devam ediyoruz. Tabii bundan dolayı Sivas Spor'la ilişkilerimiz bizim e, oldukça iyi. Gerek e, altyapı hocalarından Burak hocamız var orada. E, bizim Halil Muslu hocamızla kurs arkadaşları. E, onlarla bir diyaloğ, iletişimi var. E, bizi de U on iki futbol turnuvasına e, davet ettiler. Sivas Spor'un düzenlediği bir turnuva ve çevre illerden iyi takımların da katılacağı, iki takımın katılacağı iki bin on iki doğumluların turnuvası bu. Biz de e, yarın seyahate çıkacağız. Yarın yola çıkacağız Sivas'a. E, yolculuk öncesi son antrenmanımızı burada yapıyoruz. Ondan sonra yarın yola çıkacağız ve üç gün boyunca devam edecek. üç gün boyunca dokuz on civarında maç yapacağız. Çarşamba günü maçlar bittikten sonra da e, yola çıkıp Perşembe sabahı gibi burada olmayı düşünüyoruz. Tabii e, Sivas Spor'un scout ekibi turnuvayı baştan sona takip edecek, izleyecek. Zaten bizde takip ettiği e, iki oyuncu vardı daha önceden. Biri Süleyman Köse iki bin on ikili yine, biri Ahmet Talha Çiçek. İkisini takip ediyorlar. Fiziksel gelişimini bekliyorlar. Yetenek olarak okey aldılar. Hatta Süleyman muhtemelen bu sene gidecek, o da Sivas Spor altyapısında devam edecek. Ahmet Talha da aynı şekilde çok yetenekli bir futbolcumuz. Ee, uzun yıllardır akademimizde olan. Fiziki olarak tabii e, beslenme uzmanıyla, doktorlarla iletişim halindeyiz. Onun gelişimini de takip ediyoruz. Ondan da beklentimiz çok. Onun dışında yine bu grup e, gerçekten yetenekli oyuncularla dolu. Orada oyuncularımız kendilerine e, not alabilecekleri bir deftere yazdırmaya çalışacaklar. Bu tabii böyle hemen işte tamam seçtim gel devam şeklinde olan bir süreç değil. Hı hı. Oradaki scoutlar takip ediyorlar. İşte bunun ismi nedir bir takip edelim diyorlar. Bir sonraki turnuva, bir sonraki turnuva sonra karar verip alıyorlar. Süreç böyle işliyor. Biz de e, ümitliyiz çocuklardan. E, Tavşanlı İdmanyurdu Spor Kulübü olarak zaten Ee, amacımız Tavşanlı'da geçmişte de çok büyük yetenekler vardı. Bunlar hep heba oldular. Ee, buna inat belki bir projemiz bu bizim. Yani biz yeteneklerin kaybolmamasını için bu savaşı veriyoruz aslında. Ee, Arif Kocaman'ı yine Halil Hocam gönderdi. Şu anda Süper Lig'de artık Bank oynuyor. Eymen Yurtçu da göreceksiniz yakında. Belki büyük takımlara gidecek. Sol ayaklı çok yetenekli bir oyuncumuz. O da Süper Lig'de devamlı oynar hale gelecek. Fatih Karagümrük'te bir oyuncumuz var. Ee, Kerem diye, o altyapılarda henüz yaşı küçük. Yani bu gelişmeler bizi sevindiriyor ve çok daha fazlası inanım var. Yeter ki biz bu turnuvalara devam edelim. Bu çalışma ortamı bizim için devam etsin. Ee, on iki ay süren bir eğitim sürecimiz var. Onun dışında çocukların antrenmanları dışında bireysel antrenman metotları da veriyoruz. Beslenmelerini takip ediyoruz. İyi yoldayız, mutluyuz. Yarın da bir heyecan var tabii ki. Uzun bir yolculuk olacak ama çocukların ufku açılacak. Hem seyahat, hem deplasman, hem kamp ortamını görecekler. Umarım güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. on dört oyuncu götürüyoruz. iki bin on iki doğumlu bunlar. Birkaç tanesi iki bin on üçte, onlar da çok yetenekli ama sayıyı tamamlamak ve mevkisel olarak tamamlamak açısından iki üç tane de iki bin on üç oyuncumuz var ama turnuva iki bin on ikililere e, ait bir turnuva.
Merhaba, benim adım Ali Emir. Soyadım Kocatürk. Ee, yedinci sınıfa geçtim bu sene. Ee, takım arkadaşlarıma güveniyorum. Sivas'a turnuvaya gideceğiz. Hepsine güveniyorum. Sivas'ta başarılara imza atacağımızı biliyorum. Mutluyuz, sevinçliyiz, çok heyecanlıyız. Uzun yol, yorucu. Ee, iyi dinlenmemiz lazım. Konsantrasyon çok önemli. İyi bir şekilde çıkıp maçları kazanıp Allah'ın izniyle Tavşanlı'ya sağ salim dönmeyi düşünüyoruz.
Peki kaç yıldır buradasın, akademidesin?
yedi yıldır. yedi yıldır futbol oynuyorum ve çok da seviyorum.
Mevkini?
Belki sağ kanat, sol kanat fark etmiyor bana.
Evet. Ee, Emirhan geç karşıya. Hasan geç. Mert Kuşoğlu geç. Salih geç. Ali Emir. Süleyman. Nevzat geç oğlum.
Kurtulup çekiliyorlar. O zaman da bom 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 yapıyorlar.